Bugün Irak ve Suriye için tezkere, yarın geçtiğimiz hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmişti. Irak ve Suriye'ye sınır ötesi operasyon için Cumhurbaşkanı'na verilen yetkinin iki yıl uzatılmasını öngören tezkere dün Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülmeye başlandı. Lafı dolandırmayalım, Türkçe konuşalım, Türkçe yazalım. Tezkerenin sebebi P K K ve Y P G'yi bitirmek. Bundan daha öte bir anlamı yok. Söz konusu P K K olunca H D P'nin kararı açık. Onlar P K K'nın başındaki ismin heykelini dikmeye çalışırken P K K'yı tümüyle tarihe gömecek bir tezkereye evet derler mi? Demeyeceklerini önceden açıkladılar. Daha evvelki tezkerelere de hayır oyu vermişlerdi. Sonuncusuna da yine hayır oyu vereceklerini açık açık ilan ettiler. Peki H D P'nin kararı net de onun karşısında Cumhur İttifakı'nın da tavrı evet oyu verme konusunda net de Millet İttifakı'nın bileşenlerinin oyları net mi? İyi Parti her ne kadar H D P'nin gizli ortağı olduğu Millet İttifakı'ndaki konumunu eleştirmemizi sessizlikle karşılasa da aldattığı seçmenler uyanmasın diye tezkereye evet oyu vereceklerini açıkladılar. Ama Millet İttifakı'nın büyük partisi C H P, H D P'nin esiri olduğunu ilan edercesine hayır oyu kullanacaklarını söylediler. Bu yönde propaganda da yapıyorlar. Neymiş? Tezkere içinde sadece Türk askerinin yabancı topraklarda bulunması yokmuş. Ayrıca yabancı askerlerin de Türkiye'de bulunma maddesi varmış. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler bu yöndeki mesnetsiz sataşmalara cevap verdi. Benim için net olan bölüm bir Ekim iki bin on altı ve yirmi üç Eylül iki bin on yedi tarihlerinde aynı tezkereye C H P'nin evet oyu kullandığı anın hatırlatılması. Birebir aynı önceki tezkerelere evet diyen C H P şimdi iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi üçte niye mızıkçılık yapıyor? Tek sebebi olabilir. H D P ile yaptıkları anlaşma. H D P, P K K'nın sonu getiriliyor, bu tezkereye evet derseniz sizinle ittifak yapmayız dediği için C H P'de şimdi tezkereye hayır oyu kullanacaklarını söylüyorlar. Kemal Bey bu ifademi okuyunca sinirlenip hemen açıklama yapabilir. Bizim H D P ile belirttiğiniz şekilde bir anlaşmamız yok. Ama benim naçizane tavsiyem acele etmesin. Olur ya, evrakları karıştırdığında H D P ile yaptığı anlaşmayı bulabilir. Ahmet Davutoğlu'na da Ümit Özdağ'a üç bakanlık verdiğine ilişkin iddiaları önce yalanlamış, sonra ise sabahleyin düzeltip Evrakları araştırınca buldum, böyle bir protokol yapılmış demişti Kemal Bey. Ama yani Kemal Bey tezkere konusunda son açıklamasında kendi topraklarına yabancı askerleri davet edip terörle mücadele ayağı altında burada olanların bazı müdahalelerine izin vermek vatana ihanettir ifadesini kullandı. Aynı tezkere iki bin yirmi birde oylanmış, kabul edilmiş. O tezkere geçtikten sonra Türkiye'de yabancı asker bulundurulmuş mu? Hayır. O zaman Kemal Bey suyu niye bulandırmaya çalışıyor? Niye gerçekleri söylemiyor? H D P istedi, başka çarem yok demiyor. Konunun bir de İsrail'in Filistin üzerindeki katliam boyutu var. Ayrı bir tezkere konusu olabilir ama belki de Birleşmiş Milletler kapsamında veya bir başka çatı organizasyon içinde Türk askerlerinin Filistin'de görevlendirilmesi söz konusuysa olabilir. Nitekim M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli bu konuyu İsrail'i on iki Ekim'de ziyaret eden Amerika Dışişleri Bakanı Antony Blinken, "Ben bugün sadece Dışişleri Bakanı olarak değil bir Yahudi olarak da buradayım" demiştir. Peki Müslüman Türk milleti oraya giderse olacakları hesap eden bir akıl, mantık ve izan sahibi acaba karşımıza çıkacak mıdır ifadeleriyle dillendirdi. Gerçekten de insanlığın vicdanı olarak kimseye zarar verme amacıyla değil ama Filistinlilere kalkan olmak için Türkiye'nin o bölgede olması, varlığını hissettirmesi önümüzdeki günlerde belki de acilen yapılması gereken bir hareket olarak düşünülecek, tartışılacaktır. Başka nasıl olabilir ki? Tüm dünya seyrediyor diye Türkiye'de İsrail'in katliamına seyirci mi kalacaktır? Önce Suriye topraklarında, Irak topraklarında konuşlanan ve İsrail'in gizli emellerini hayata geçirmeye kalkışan P K K sonlandırılacak, hemen sonrasında da Gazze'liler için insani yardım için bölgeye gidilmesi söz konusuysa olabilecektir. Irak ve Suriye'ye gidilmesine hayır diyen Kemal Bey'den Gazze'ye yardım için evet demesini tabii ki beklemiyoruz. Ama tüm C H P'liler şunu bilmeli. Amerika binlerce kilometre öteden İsrail'e yardım için geldiği bir süreçte, katliamcılara destek için çırpınıldığı günlerde sivillerin ölümünün önlenmesi için, bölgedeki Türkiye'nin etkili olabilmesi için en azından C H P'lilerin hayır oyu kullanmayı akıllarından bile geçirmemeleri gerekir. Dün akşam saatlerinde C H P'li vekillerin hayır oyu kullanmasına rağmen Irak ve Suriye için hazırlanan tezkere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçti. Ama C H P'lilerin sosyal medyadaki ahlaksızlıkları da hafızalara kazındı. Ne dedi C H P'li sahtekarlar? üç yüz elli yedi toplamda yabancı askerlerin ülkemize gelmesi kabul edilmiş. Amerika ordusunun rahat rahat girip çıkması böylece kabul edilmiş. Filistin diye bağıranlar böylece Amerika'ya destek çıkmış.
Ne kadar yalancılar, ne kadar oyunbazlar ve ne kadar sahtekarlar görüyor musunuz? Hemen bugün Türkiye'nin Gazze'ye gitmesi için bir tezkere hazırlansa bu C H P'nin yine hayır oyu kullanacağı kesin. Ama bakın Amerika karşıtıymışlar gibi nasıl algı oluşturuyorlar. Yalancılar, sahtekarlar.